Selamlar dostlar, ben StarTrade. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Bugün çok güzel bir stratejiyle karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra bu stratejiden sinyal alabilmek için iki tane indikatör kullanacağız. İki indikatörün bir tanesini zaten çoğunuzun bildiğinden eminim. Hemen ilk indikatörümüze geçelim. Birinci indikatörümüzün adı, ben daha önce favorilere ekledim. T üç M A Ribbon R bir by Just Uncle. Just Uncle'ın kendisinin yazmış olduğu bir indikatör. iki nokta dört beğenmesi var. Hemen açtım. Şimdi bunun bazı ayarları var. İkinci indikatörü gösterdikten sonra T üç Ribbon indikatörün ayarlarını değiştireceğiz. Muhakkak orijinal ayarlarında kendisine göre bazı sinyaller üretiyordur ve o şekilde de kullanımı vardır. Ama biz ikinci indikatörümüzle birleştirerek başka sinyaller alacağımız için ayarlarını değiştireceğiz. İkinci indikatörümüz, daha önceki videolarımı izlediyseniz zaten çoğunuzun hakim olduğu bir indikatör. Göreceli güç endeksi, yani R S I. Hemen T üç Ribbon'a, yani birinci indikatörümüze geçelim. Bazı ayarları var. Girdiler kısmında ayarlarımızı düzenleyeceğiz. Bakın ilk kısım sıfır olarak kalacak. İkinci kısım Fast T üç M A Length, bu on bir olacak. F-, e, üçüncü kısım Fast T üç Volume Factor sıfır yedi olarak kalacak. Slow T üç M A Length, burasını otuz dört yapıyorum. Slow T üç Volume Factor sıfır altı olarak kalacak. T üç M A Source da kapanış olarak kalıyor. Hemen stil bölümüne gelelim. Şimdi stil bölümünde neyi değiştireceğiz? Bakın ben arka fontu siyah olarak kullandığım için daha iyi görünmesini istediğim için, yani alacağım sinyallerin daha, daha iyi görünmesi için burada yeşil kısmı biraz daha koyulaştırıyorum. Yani siz kırk yapabilirsiniz, otuz yapabilirsiniz. Örnek veriyorum elli yapabilirsiniz. Bakın ben kırk yedi yaptım. Hani biraz daha koyulaştırdım daha net görünsün diye. Yine aynı şekilde kırmızıyı da, e, şöyle elli, kırk yedi, kırk altı o civarda yaptım. Daha iyi görünsün diye. Ya başka bir, e, özelliği yok. Stil zaten indikatörün sinyal kısmını etkilemez. Sadece girdiler kısmı indikatörden nasıl sinyal alacağımızı etkiler. Birinci indikatörle işimiz bitti. İkinci indikatörümüze geçelim. Göreceli güç endeksi. Bakın burada R S I uzunluğu on dört diyor. Biz bunu R S I uzunluğunu iki yapıyoruz.
Kaynak kapanış olarak kalıyor. Iraksama hesaplamada kapalı. Stil bölümüne geliyorum. Biz R S I ile işimiz var. R S I Basic M A ile işimiz yok. O yüzden kapatıyorum. R S I Upper Band'ı seksen yapıyorum. R S I Middle Band ellide kalıyor. R S I Lower Band'ı da yirmi yapıyorum. Şu an iki indikatörümüzün de ayarları tamam. Şimdi bu ayarları yaptıktan sonra nasıl etkili sinyal alabiliriz? Bunu tarif edeceğim. Ama ben tabii ki de sizde yine kendimin de daha önceki videolarda söylediğim gibi, e, favori paritem olan Euro dolar üzerinde göstereceğim ve Euro dolarda sizin için videoyu da uzatmama için daha önce hazırlamış olduğum sinyalleri, e, anlatacağım. Tabii bazı kriterlerimiz var. Bu kriterleri de kullanarak nasıl sinyal alabileceğimizi, stopumuzu veya take profitimizi nereye koyabileceğimizi size anlatacağım. Şimdi birinci kriterimiz, fırçayla şöyle dikkatlice göstereyim. Bakın bu alana girmesi lazım fiyatın. Fiyat bu alana girdikten sonra, bakın fiyat bu alana girdikten sonra, yani T üçün içine bir fiyat girecek ilk önce. T üçün içine girdikten sonra fiyat R S I kırmızıdan yeşile gidecek. Yani bu ne demek? Fiyat eğer ki ben long senaryosunu şu an anlatıyorum size. Long senaryosunda eğer ki fiyat yeşil alana girdiğinde kırmızıda olacak. Bakın fiyat yeşil alana girdi. Altta kırmızı bölgede. Ardından fiyat bu bölgeden T üçün, T üç Ribbon indikatörün içerisinden çıkarken R S I da yeşil alanda olacak. Bakın. Tekrar anlatayım. Neydi birinci kriterimiz? Fiyat T üç Ribbon indikatörünün içerisine girecek. Bölgeye girecek. Doğru mu? Evet. T üçün içerisine girmiş. Tekrardan şöyle fırçayla göstereyim. T üçün içerisine girmiş fiyat. Fiyat T üçün içerisine girerken göreceli güç endeksinde de yine R S I kırmızı bölgede mi? Evet, kırmızı bölgede. Tamam, burası tamam. Yani bana artık diyor ki bak buraya dikkatli bak, sinyal gelecek. Ardından fiyat T üç indikatörün içerisinden çıkarken R S I yeşil alanda mı? Evet. Yani buraya dikkat edin. T üçün içerisinden çıkarken, bakın long senaryosu için söylüyorum bunu. T üçün içerisinden çıkarken fiyat R S I'de yeşil alanda olması gerekiyor. Yani az önce, e, gösterdiğim, gösterdiğim gibi seksenin üzerinde olması gerekiyor. Bakın burada da yine aynı şekilde. Yani fiyat yeşil alanda, ikisi de aynı şekilde olacak.
Fiyat, yani daha basit anlatayım. Fiyat girerken uyumsuzluk oluşturacak, çıkarken herhangi bir uyumsuzluk olmayacak. Yani yeşile girdi. T üçte girerken T üçte yeşil, çıkarken e, R S I, e, R S I'de kırmızı, çıkarken ikisi de yeşil olacak. Bu kadar. Şimdi take profitimizi nereye koyacağız? Stop loss'umuzu nereye koyacağız? Yani burası bu işin en önemli noktası. Hemen şu dikey çizgimizi bir yanımıza alalım. Burada ben mumun altına da koyabilirsiniz. Yani mumun altını daha güvenli. Çünkü niye buraya mumun altına atıyorum? Çünkü fiyat bir daha oraya dönmeyecek. Ben ona inanıyorum. Bakın burada ben bire bir buçuk, yani önceki videolarımda hep bire bir almayı tercih ediyordum ama bakın yine siz bire bir de alabilirsiniz ama ben biraz backtest attım, inceledim. Bunda bire bir değil de bire bir buçukun daha iyi geldiğini gördüm R R oranına göre. Bakın bire bir buçuk yapıyorum ve hemen beni takeprofit yapıyor gördüğünüz gibi. Aslında çok basit bir strateji. Hemen ikinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde yine fiyat bakın T üçün içerisine girmiş. T üçün içerisine girdikten sonra fiyat kırmızıdan, bakın kırmızıdan geliyor. T üçün içerisine girdiği zaman kırmızıyla aynı. Bakın dikkat edin, kırmızıyla aynı. T üçün içerisinden çıkıyor. Yeşil alanda hemen pozisyonumu kurguluyorum. Mumun altına stopumu koyuyorum. Şöyle dikey çizgiyi yana alayım. Mumun altına stopumu koydum. Risk ödül oranım bire bir buçuk olacak şekilde ayarlıyorum. Ve takeprofit oluyorum. Bakın bu long senaryosuydu. Short senaryosunu da anlatalım hemen. Birinci kriterim fiyatın T üçün içerisine girmesi. Evet, bakın burada fiyat T üçün içerisine giriyor. Gördüğünüz gibi. T üçün içerisine girdiği zaman fiyat, bakın ne demiştim? İlkte bir uyumsuzluk olacak iki indikatör arasında. Fiyat yeşil alanda olacak. Fiyat T üç Ribbon'un içerisine girdi. Göreceli güç endeksinde yeşil alanda. İkinci kriter, üçüncü kriterim fiyat T üçten çıktı. İşleme girmem için fiyat T üçten çıktı. Ama aynı zamanda da göreceli güç endeksinde de kırmızı alanda olması lazım. Şu an dikey çizgiyi bir kenara koydum. Bakın kırmızı alanda hemen işleme giriyorum. Benim için bütün kriterler tamam. Stopumu mumun en üstüne koydum, high'ına koydum. Risk ödül oranımı bire bir buçuk olacak şekilde ayarladım.
Ve bakın takeprofit oldum. İkinci işlem gelene kadar bakın bir buçuk, e, takeprofit oldum. Neden bir buçuk olduğunu da işte siz kendiniz de görüyorsunuz burada. Ha, bire iki yapsam ikinci işlemi de kaçıracağım. Yani fırsat maliyeti bana yansımasın diye ben bire bir buçuk almayı tercih ettim. Çünkü bu işlemden bire iki almış olsam işlem, ikinci işleme giremeyeceğim. iki R almış olacağım. Ama şimdi bire bir buçuk aldım. İki işleme de girdim. Totalde üç R. Şimdi hemen diğer işlemi de anlatalım. Şöyle dikey çizgimizi tekrardan yerine koyalım. Bakın. Fiyat birinci kriterim neydi? Fiyat T üçün içerisine girecek. Baktığım zaman fiyat T üçün içerisine girmiş. Ardından T üçün içerisine girdiğinde ilk, in, ilk kriterde neydi? Uyumsuzluk olacaktı. Göreceli güç endeksinde yeşil alanda. Üçüncü kriterim T üç. Fiyat T üç ribbonunun içerisinden çıkacak. Evet, bakıyorum çıkmış. Ardından dördüncü kriterim T üç ribbonda ilk üç indikatörü karşıladıktan sonra T üç ribbonda fiyat çıkarken R S I'de de kırmızı alanda olacak. Hemen işlemimi şu şekilde kurguluyorum. Stopumu, stopumu mumun high'ına koydum. Niye? Çünkü neden oraya koyuyorum? Çünkü fiyatın bir daha oraya geleceğini düşünmüyorum. Çünkü niye? Benim stratejim, sinyalim oluştu. Ama risk ödül oranımı burada bire bir buçuk yapıyorum. Ve takeprofit oluyorum gördüğünüz gibi. Aslına baktığınızda yani, e, ben size tekrardan hani önerim bu videoyu tekrardan dikkatlice izlemeniz. Yani bu söylediğim kriterleri ben zaten açıklamalar kısmına bırakıyorum. Daha detaylı olarak da yazacağım. Kendinizde bir not alıp yani kriterler nedir, nasıl sinyal oluşur? İşte örnek veriyorum sizin favori pariteleriniz vardır. Örnek veriyorum ya da sadece kripto yapıyorsunuzdur. Kripto paritelerinde veya endekslerde bunların, e, başka zaman dilimlerinde de backtestlerini yaparak bu stratejiyi, e, kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bu anlatmış olduğum her şey eğitim amaçlıdır. Yani ben burada örnek veriyorum, e, herhangi bir sinyal, hani buradan buy, buradan sell vesaire onları, onlardan bahsetmiyorum. E, dediğim gibi hepsi, e, eğitim amaçlı, bilgilendirme amaçlı olan, e, içerikler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde yeni, e, videolarımız gelecek. Eğitici videolar, içerikler gelecek. E, kendinize iyi bakın. Kendinize popüler davranın.